Merhaba herkese. Nasılsınız arkadaşlar? Ceylan'ın Fal Dünyası'na hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Biliyorum çoğu kişi sabırsızlıkla bekledi yepyeni videolar paylaşayım. Ama bazen müsait olamadığım için bu sebepten dolayı da videolar paylaşamıyorum. Şimdi bir fırsat buldum ve tüm 12 burcu da yorumlayacağım. Şimdi arkadaşlar bugün 5 Aralık 20 Aralık'a kadar genel bir Koç burcu yorumuyla başlamak istiyorum. Bakalım Koç burçlarına 5 Aralık ve 20 Aralık'a kadar neler bekliyor? Niyetleriniz neler olacak? Güzel şeyler yaşayacak mısınız? Bunlara hep beraber bakacağız. Dilerseniz hemen başlamak istiyorum. Bakalım tüm Koç burçlarına niyet aldım. Aşk, sağlık, evlilik, parasal, işsel konular, bunlarla ilgili genel bir yorum yapmak istiyorum. Bakalım. Bakalım arkadaşlar, sizleri neler bekliyor olacak. Evet arkadaşlar, burada aşk hayatında ve iş hayatında karmaşalar yaşayan bazı aramızda arkadaşlarımız var. Ama bu aşk hayatında bence artık bir noktaya varmanız gerekiyor. Çünkü nasıl gördüğüm kadarıyla şu şekilde karşınızdaki insanla zihin ve ruh arasında bir uyumsuzluk olduğunu görüyorum. Yani o farklı söylüyor, siz farklı söylüyorsunuz. Karşı tarafı farklı düşünceleri var, siz farklı düşünüyorsunuz. Yani aslında her iki tarafın da haklı olduğunu görüyorum. Fakat gerçekten de birazcık birbirinizi anlamanız gerekiyor. Siz bazen her şeyi çok fazla takıyorsunuz ve karşındaki insanı anlayamıyorsunuz. Bazen o kendinden bir şeyler kendi kafasından uyduruyor ve bu sebepten yana da Özellikle ilişkisi var ya da çok daha yeni ayrılan koç burçları aşk hayatında gerçekten büyük karmaşalar yaşadığını görüyorum. Çünkü zihniniz ve ruhunuz sanki böyle birbirinize uyumlu olmadığını da söylemek istiyorum. Ama bence bu karmaşayı düzeltmeniz gerekiyor. Çünkü bu 5 Aralık ve 20 Aralık'a kadar bunlar özellikle ilişkisi olanlar dediğim gibi ya da çok daha böyle yeni ayrılan koç burçlarına bu karmaşaları açıkçası yaşayacaklarını söyleyebilirim. Bence ne yapacaksınız? Düzeltmeniz gerekiyor. Yani mutsuz olacağınıza ya tamamen bitireceksiniz ya da bir yol çözümü bulmanızı da size tavsiye ediyorum. Ve İş hayatında karmaşa yaşayan koç burçları arkadaşlar sanki iş hayatınızda her şey istediğiniz gibi olumlu maalesef ki gitmediğini görüyorum. Ya bir iş yapmak istiyorum, gidiyorum 5-6 gün çalışıyorum ya da 10 gün çalışıyorum, çıkıyorum. Sonrasında tam çalışıyorum derken bir sorun oluyor. İşi görüşmesine gidiyorum, bir sorun oluyor. Hep bir takım sorunlar ya da çalıştığınız iş yerinizde artık bunu almış olabilirsiniz. Çok çalışıyorsunuz ama fazlasıyla hak ettiğiniz parayı alamıyorsunuz. Ve bu sebepten dolayı iş ve aşk hayatınızda koç burçları bu 5 Aralık ve 20 Aralık'a kadar bazı karmaşalarla karşı karşıya gelebilirsiniz ama bence bunları düzeltebilirsiniz. Yani bunlar çözülmeyecek sorunlar değildir arkadaşlar. O yüzden de bunu dikkate almanızı da sizlere öneriyorum şiddetle. Çünkü burada sanki bu karmaşalarınız 7 Aralık'tan itibaren başlayacak. Yani 2 gün sonrasında bu aşk veya da iş hayatında, tabii ki de herkes hem iş hayatında hem aşk hayatında karmaşa yaşayacak değil. Birebir bakım değildir biliyorsunuz ama gördüğüm kadarıyla burada ya birilerine iş hayatında ya da aşk hayatında karmaşalarla karşı karşıya geleceklerinde görmekteyim. Ama bunları çözebilirsiniz, haberiniz olsun. Ayın evreleri ve enerjileri sizi çok etkilediğini görüyorum ve etkileyecek de. Bu ayda sanki sizi koç burçları özellikle gerçekten birazcık etkileneceksiniz görüyorum. Bunu da söyleyeyim size, birazcık üstünüzde bir hayal kırıklığı, melankolik tavırlar olacak. Çok pardon. Hem bir taraftan böyle sanki her şeyi çok çabuk alınacaksınız gibi görüyorum. Hem de bir taraftan sezgileriniz güçlenecek. Sanki iyi veya kötü bir şeylerin olacağını hissedeceksiniz bu ay içinde. Bunu da size söyleyeyim. Ama umarım güzel şeyler olur. Evet, birazcık etkileniyorsunuz ama bence Bu Aralık ayı bittikten sonra ben inanıyorum ki bazı şeyler istedikleriniz olacak görüyorum. Evet, ilahi güçler tarafından korunacaksınız. Evet, nasıl dedim? Evet, burada birazcık ayın evreleri ve enerjileri sizi etkileyecek gibi görünüyor ama dediğim gibi sonrasında korunacaksınız. İlahi adalet sizin yanınızda olacak görüyorum ve kötülüklerin size ulaşılmaması ve negatif enerjilerin bu arada üzerinizden <coughs> gideceğini de görüyorum arkadaşlar. Çünkü Koç burçların özellikle 2 hafta 3 haftadan beri negatif enerjiler üzerlerinde olduğunu da görüyorum. Yani sürekli birazcık uykuya bakıyor, sürekli canı gündüz bile uyumak istiyor. Sürekli bazı olumsuzluklar, böyle her şey onları çok bulduğuna şahit oldum arkadaşlar. Bu sebepten yana da bunu söylemek istiyorum. Yani özellikle Koç burçları için çok negatif enerjiler aldınız, nazarlar çok aldınız. Ama inşallah bu Aralık ayından itibaren bu negatif enerjiler üzerinizden gitsin diyorum can dostlarım. Evet arkadaşlar, dilekleriniz gerçek oluyor ve elinize geçecek olan güzel miktarlarda, belki çok büyük paralar elinize bu ay içinde geçmeyebilir ama öyle güzel paralar elinize geçecek ki bunun içinde çok mutlu olacaksınız görüyorum. Çünkü elinize geçecek olan parayla bir şeyler yapacaksınız. Ve bazı arkadaşlarımızın da devlette işleri de varsa bunları çözeceksiniz görüyorum. Yani bir yerlere başvuru yaptıysanız, yani yurt dışı olsun, mahkemelik olsun ya da hayırlı işler için olsun, bunların hepsini gerçekleşecek olduğunu da görüyorum. Ya da mahkemelik olan, yani boşanma sürecinde olan koç burçları da varsa bununla ilgili de güzel haberler alacağınızı da size söyleyebilirim. Yani bu ay içinde bazı koç burçların, umarım tüm koç burçlarının dilekleri yerine gelsin diyorum arkadaşlar. Evet, ve küs olan, uzun zamandan beri konuşmayan, belki 2 ay, belki 3 ay, belki 5 ay küslüklerin bitmesi. Yani burada arkadaşlar küslükleriniz bitiyor ve size yeniden aşk hayatınızda bir şans verildiğini görüyorum. Fırsatları bence iyi değerlendirmeniz gerektiğini düşünüyorum ve var olan ilişkinizi, var olan duygularınızı korumak sizin için çok daha iyi olacak arkadaşlar. Nedense bir konuşamadım bugün.
Yani burada şöyle görüyorum ki uzun zamandan beri aşk hayatında küs olan koç burçlarının artık bir barışma inşallah ayağınıza gelecek diye görüyorum. Bazen geçmişe çok takılı kaldığınızı da görüyorum arkadaşlar. Geçmiş o kadar çok takıntılarınız var ki geçmişte birilerini çok özlüyorsunuz. Geçmiş hayatınızı çok özlüyorsunuz. Ama geçmişte olan geçmişte kalmış. Bence artık geçmişi bırakın. Yani keşke geçmişte şu işi yapmasaydım, keşke geçmişte şunu yapsaydım dediğiniz bir takım cümleleriniz var. Ama bence artık çok güzel fırsatlar elinize geçecek ve sizin için bence çok büyük güzellikler olacağını da ben düşünüyorum. Bu yüzden de geleceğe odaklanmanız gerektiğini düşünüyorum. Ve arkadaşlar önümüzdeki vadeler içinde birazcık sinirsel durumlarınızla karşı karşıya gelebilirsiniz. Yani burada şöyle söylemek istiyorum. Birilerine kızabilirsiniz, birilerine tartışma yapabilirsiniz ama bu aşk hayatına alakalı değildir umarım. Çünkü gerçi küs olan kişiler barışacak ama burada bazı koç burçları da birilerine tartışma olabilir. Bu iş yerinde olabilir, evlilik hayatında olabilir ya da ilişkisinde şu anda her şey dört dörtlük olan koç burçları da vardır. Ama aniden bir tartışma, para için tartışmalar, yani burada bazı tartışmalarla karşı karşıya geleceksiniz ama sinirlerinize hakim olmanızı istiyorum sizlerden. Çünkü aşırı derecede bir sinir de gelebilir ama sakin kalmak sizin için bence çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Çünkü gelip geçici bir sinir olacak diye düşünüyorum. Yani büyük mevzulara yol açmaz umarım. Evet arkadaşlar, bir vakte kadar burada sizlere görüyorum ki yani bir hafta 7 gün içinde çok güzel fırsatlar önünüze çıkacak. Görüyorum ki çok güzel buluşmalar, yani ailelerinle küs olan varsa ailelerinle bir buluşma yaşayabilir. Belki de bir barışma, umarım bir barışma olur. Ailelerine küs olan koç burçları varsa bir barışma olur diye düşünüyorum. Ve burada şanslar sizinle olacak diyor bu 7 gün içinde. Yani bu da 17'sine kadar inşallah ya da 7 gün sonrasında güzellikler olacak diye düşünüyorum. Şanslar sizden yana olacak. Parasal konularda elinize beklediğiniz beklemediğiniz yerlerden paralar girecek görüyorum. Ve güzel inşallah durumlarla karşı karşıya geleceksiniz. Evet, çok özgürce bir hayat. Bazı arkadaşlar artık özgürce bir hayat yaşamak istediğini söylüyor ve özgürce bu hayatı yaşayacaksınız arkadaşlar. Ve mirazlık durumları olan koç burçları varsa evet miraslarınızı alıyorsunuz bu ay içinde 20'sine kadar bu mirasları alıyorsunuz.
Ve kafanızda bütün ne kadar korku var ise bu korkuları artık bitiriyorsunuz. Çünkü yepyeni bir dönem inşallah sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Gerçekten çok sevinecek ve çok mutlu olacaksınız. Yani iş hayatı kurmak isteyenler de varsa iş hayatını kuruyorlar ve artık istediği tahta oturacaklar da görüyorum. Evet, aşıklar kartımızda da evet koç burçları, hayatında hiç kimse yoksa hayatının ruh ikizini bugünden itibaren ve 20'sine kadar bulabilirsin. Yepyeni tanışmalar, yepyeni gelişmeler burada görüyorum ki sevdiğin kişiyle ya barışma ya da yepyeni birisiyle boş olan, yani kalbi boş olan koç burçları yepyeni bir dönem ve yepyeni bir ilişki sizleri bekliyor olacak. Evet, bence yani o kadar da kötü çıkmadı. Bence güzel çıktı. Yani burada dilekleriniz olacak genel anlamda. İstediklerinizi yapacaksınız. Elinize bu ay içinde güzel paralar ve şanslar sizlerin olacak. İş görüşmelerine eğer gidecekseniz bence bunu yani bir 7-8 gün sonra yapmanız gerekiyor. Çünkü o zaman sizin için <coughs> daha şanslı bir dönem olacak diye düşünüyorum. Umarım arkadaşlar her şey güzel, gönlünüzce olsun. Beğeni yapın, yorum yapın, abone olmayı unutmayın. Sizler çok güzel yorumlar yaptıkça, beğeni yaptıkça ben de o kadar güzel videolar sizler için paylaşacağım. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.